Kıvırcığın Mutfağı'ndan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Geçenlerde bir arkadaşım neden ek gıda tarifi paylaşmadığımı, ek gıda tarifi paylaşmamı istemişti, rica etmişti. Ben de o yüzden bugün sizlere bebeğim için yaptığım ve her defasında gerçekten beğenerek yediği bir tarifi paylaşmak istiyorum. Buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak muhallebimi hazırlayacağım. Bakın küçük bir cezvem var. Cezvemin içerisine suyumu ekliyorum. Toplamda 1,5 çay bardağı su ekledim. Bardak ölçüm normal standart bardak. Suyumun içerisine pirinç unumu ekliyorum. Koyu bir muhallebi yapacağım. İlk olarak bunu karıştırıyorum. Pirinç unum ve suyumu sürekli karıştırarak bunu koyu bir kıvam olana dek kaynayana kadar pişiriyorum. Bakın ben muhallebimi pişirdim. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Bakın katı bir kıvamı var. 1,5 çay bardağına 3 tatlı kaşığı pirinç unu ekledim ve koyu bir kıvam olana kadar pişirdim. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Şimdi meyvelerimi yapıyorum. İlk olarak muzumu kabuğunu soydum. Kabuğumun içerisine koydum. Daha sonra şeftalimi kabuğunu soyup yine kabuğumun içine koyuyorum. Şeftalimi yaptım. Şimdi de armutumu aynı şekilde kabuğumun içerisine doğruyorum. Armutunuzun sulu olması önemli. Çünkü bakın muhallebim sert. Meyvelerimle beraber dengeliyor. Pirinç unu bebeklere kabız yapabilir. O yüzden içerisine şeftali, kayısı koyuyorum. Şimdi de kayısılarımı çekirdeğinden çıkarıyorum. Dış kabuklarını soyup kabımın içerisine aktarıyorum. Şimdi de üzümlerimi aynı şekilde yapıyorum. Eğer çekirdekleri varsa üzümlerinizin çıkarın. Şu dış zarlarını da alıyorum bakın. Dış zarlarını da alıyorum ve katıyorum. Siz başka meyveler de tercih edebilirsiniz. Meyvelerimi çekirdeklerini ayırdım. Hepsini doğradım. Karıştırma kabının içerisine koydum. İster rondodan geçirin, ister blenderınızla yapabilirsiniz. Ben blenderımla yapmayı tercih ediyorum. Blenderımdan geçiriyorum.
Bakın ben meyvelerimi blenderımdan geçirdim. Şimdi de içerisine soğumaya bırakmış olduğum pirinç unum var. Pirinç unumu ekleyip tekrardan blenderdan geçiriyorum. Şimdi tekrardan blenderımdan geçiriyorum. Blenderımdan geçirdim. Şimdi kaseme aktarıyorum. Kaseme aktardım. Size kıvamını göstermek istiyorum. Bakın. Marketlerde satın aldığınız kavanoz mamalardan çok daha iyi. En azından içerisine ne koyduğunu biliyorsunuz. Bebeklerinizin ara öğünlerinde bu şekilde yedirebilirsiniz. Bir başka lezzetli tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.